Venturi, Venturi, Efendim, Azayturi'ni bulamıyoruz. Bulamazsınız. Cezanızı çekeceksiniz. Efendim, durun.
Sonunda kaçmayı becerdim ama. Topaz.
Efendim, Aventuri'ni bulamadık ama iş arkadaşını getirdim. Oğlum ben bunu ne yapayım demez. Arkadaşlar her şey halkın elinde. Saldırın. Öyle mi? Korumalarım. Korumalarım. Siz de bana saldırıyorsunuz. Bir de utanmadan bize küfür ediyor. Çabuk yakalayın onu, kaçıyor. Bizim hedefimiz az önce biz buraya nasıl geldik? Harbi biz başkanımızdan memnun doğru. Siz başkanınızdan memnun olabilirsiniz ama biz değiliz. Önemli olan saldırın. Bir dakika durun, tamam tamam. Sizi yakalatmayacağım. Kendim yakalayacağım. Her şeyimi kendim yaparım. İşte helal başkanım size. Helal başkanım. Herkese teşekkürler. Getirdiğiniz kişiden bütün bilgileri alarak en kısa sürede ulaşacağız ve size haber vereceğiz.
Öyle mi diyorsun?
Dikkat! Siz hala bu mal şeyi mi izliyorsunuz? İşiniz varsa işinizi yapın. Neyse, yeni bölüm için takipte kalın Safalin.
Coşmaya geldik coşmaya. Ya ne saçmalıyorsunuz ya? Kapatın şu müziği. Bir kadar kazanma bir içki keyfiyle de iyi gidiyor ama. Ya sen keyiften ne anlarsın ki ya? Ne anlarsın ki o keyiften? Ne anlıyor keyiften işte? Keyfimiz bozuyor gelip ya. Coşmaya geldik buraya biz. Of tamam be, çekilin kenara da görün şimdi asıl keyif ne. Hadi bakalım ne bok yapacağım. Coşma geliyor. Oha! Beğenmiyordunuz, bu da size kapak olsun.
İzlediğiniz için teşekkürler.